Mutlu musunuz?
Hayır.
Niye hayır?
Bu ülkede sence mutlu olunabilir mi? Nasıl mutlu olalım?
Olamaz.
Hele ki bir de bir Kürt çocuğu olarak nasıl mutlu olalım? Gelen vuruyor, giden vuruyor. Siyasi partimiz var, takan yok. Sanatçılarımızı takan yok. Edebiyatçılarımızı takan yok. Hiç kimseyi takan yok. Her yerde Kürt ölümleri, Kürt tutuklamaları hep böyle. Daha ne kadar böyle yaşayacağız? Ne kadar ben hiç bedel ödemedim de halkımı böyle gördüğüm için de mutsuzum. Bir de herkes korkuyor. Yani böyle yaşamaya niye mecburuz onu anlamadım.
Sindirilmiş biraz.
Niye sindiriliyoruz mesela? Ya bak Ukrayna Rusya savaşı oldu ya. Ne Ukrayna ne Rusya birbirine Türkiye'nin Kürtlere yaptığını yapmadı ya. Rusya gidip Ukrayna'nın diline mi taktı? Dilini mi yasakladı? Bayrağına basıp bu paçavra mıdır dedi. İmanına mı laf söyledi? Ne yaptı? Bunların hiçbiri olmamasına rağmen savaş var orada. Hep böyle mi yaşayacağız? Ne zaman değişecek?
İşte böyle yaşamamak için böyle yaşamamak için ne yapmalı?
Ne zaman değişecek bu düzen? Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız belli de aslında. Böyle hep bu şov dünyasıyla insanları bir şekilde etkilemeyi ne yazık ki başarıyorlar. Bir örnek vereyim. Bir dizi izledim. Bu dizilere bazen bakıyorum. Normalde bu Vala gibi televizyonları hiç izlemiyorum da bazen denk geliyorum ister istemez. Bir sahne gördüm. Hatay herhalde zamanında Fransızların işgali altındaymış ya. Bir sahne sadece izledim. Hani herkesin belki bu %60'ın ağladığı sahnede hiçbir şey hissetmedim. Fransız delegeleri işte geliyor. Orada diyor ki gidin o kör nineye söyleyin. O bayrağı kapatsın ama saygılı olun diyor. O buradan böyle o kör nine Türk bayrağını açıyor. Alttan bir müzik. Yani görsen var ya ağlarsın. Bilmesen seni burada katlediyorlar, ağlarsın. Bilmesen burada Kürdün bayrağına paçavra deyip basıyorlar, ağlarsın. Ne farkı var? Fransızların o zamanki Türklere Hatay'da yaptıklarının şu an Türklerin Kürtlere yaptığı arasında nasıl bir fark var? Bir de bunu dizi film olarak böyle sunuyorlar. Biz herkes de ağlıyor. Şırıl şırıl ağlıyoruz. Nasıl bir fark var? Niye korkayım? Biri beni öldürecek mi? Sen mi beni öldüreceksin? Öldür. Zerre-i miskal zaten yaşam umudumuz yok. Böyle yaşayacaksak ölelim. En azından birileri arkamızdan der valla şerefli bir şekilde öldü.
Peki bu
Başka bir örnek, bir dizilerinden başka bir örnek vereyim. Her şeyin teröristi var artık. İzliyorum mesela böyle bir yine bir sahneye denk geldim. Hep böyle şov dünyasıyla etkiliyorlar insanı. Yine denk geldim. Bir polis memuru, eskimiş bir polis memuru böyle bakıyor dosyalara. Barışseverler terör örgütü. Bak milletin zihnine böyle kazıyorlar işte.
Nasıl yani?
Artık barışseverler diye terör örgütümüz var. Artık dizilerine bunları ekliyorlar. Böyle replikler var. Böyle diziler yapıyorlar. Böyle zihinlerimizle oynuyorlar. 2023'te ne olacak? Bu CHP'yi mesela bu halk niye seçsin? Ben bir Kürt çocuğu olarak niye seçeyim? CHP iktidara gelince ana diliyle eğitim mi verecek?
Verecek mi?
Yani daha öyle bir şeyden bahsetmediler.
Vermeyecek değil mi? Verecek mi? Ya da biz böyle soru soralım, sormuş olalım kendilerine. Verecek mi? Yok. Cemevleriyle ilgili ne düşünüyorlar mesela? Tutuklu milyonlarca Kürt hakkında ne düşünüyorlar mesela? Geleni tutukluyorlar, gideni tutukluyorlar. Bizi bile tutukladılar bir ara. Şu an bana 5 yıl sus demişler. 5 yıl sustur bunun anlamı. Böyle hani HGB veriyorlar ya. 5 yıl sus demişler. Tweet atma, konuşma. Ne eleştirse kabadayılık. Tozlu bir sandığa attığım oyla seçilen adam bana niye kabadayılık yapsın ya? Sen kimsin ya? Hanginiz bunlardan korkuyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bunlar bu cesareti, bu yüzü nereden buluyorlar? Sen korkuyor musun? Sen korktuğun için mi bize bunu? Öyleyse vallahi seni paramparça ederim. Sen mi korkuyorsun ablacığım? Yok. Kim korkuyor? Niye korkuyoruz bunlardan bu kadar? Süleyman Soylu kim ya? Tayyip Erdoğan kim? Kimsiniz siz kardeşim?
Yani halk oylarıyla gelen kişi.
Halk oylarıyla. Emin misin halk oylarıyla geldiğine göre?
Yani belli bir kesim.
Halk bunları seçmişse bu halk da ahmaktır o zaman. Çok şükür. Bu hayatta en büyük şansım ne biliyor musun? Biraz derdimi anlatayım. En büyük şansım hayatımın öbür türlü evrelerinden hiçbir hayır görmedim. Hiçbir aşamasında. En büyük şansım şu Amed'de, Ben Hüseyin'de küçük bir evde doğmuşum. Hayatımın en büyük şansı bu. Bununla gurur duyuyorum. Bu damarlarımdaki asil kanla gurur duyuyorum. İyi ki de Kürdüm, onur duyuyorum. Deminden beri burada izliyorum. Kim gelse ben konuşmayayım, ben memurum. Memur da zanneder, memur niye siyaset konuşamıyor ben anlamıyorum. Yani sen bu ülkenin kölesisin o zaman. Memur demek o zaman bu demek. Devletin hiçbir kurumlarını eleştiremezsin, bakanlarını eleştiremezsin, ekonomiyi eleştiremezsin. Ot gibi yaşayacaksın. Memur olmak demek bu demek. O zaman niye havalı havalı geziyorsunuz? Ben hayatımı kurtardım. Köle oldun işte. Niye bu kadar havalanıyor? Köle oldun. Köleliğe ilk imzanı attın. Bir daha hiçbir şey, hiçbir yorum katamayacaksın bu ülkeye. Ne yapalım? Şimdi sence beni tutuklamaları hak mı? Böyle bir şey olabilir mi? Söylediklerimde nasıl bir yanlışlık var? Adam kendisi demedi mi? Paraları sıfırla Bilalciğim. Demedi mi? Yalan mı söylüyoruz? Söylemeyelim mi? Hep böyle kulislerde mi konuşalım? Hep böyle kahve köşelerinde mi konuşalım bunları? Niye birisi hemen uyarıyor insanı? Yavrum, Alişciğim ne olursun artık bu konuları bırak, bunlarla ilgilenme yavrum falan. Niye hep böyle bütün onursuzluğu bize dayatıyorlar? Niye yani? Niye mesela şu an bu konuşmaları yaptım diye başıma bir şey gelsin? Bu ülkede başbakanlık yapan adamın oğlu uyuşturucu satmıyor muydu? Satıyordu. Yalan mı söylüyorum?
Binali Yıldırım mı?
Evet. Yok efendim küçük bir torba oraya götürmüş. Efendim işte biz onlara yardım etmişiz bilmem ne. Dünya sizden ne bir hayır görmüş sanki. Bir de millete yardım ediyorlar. Niye benim başıma bir sıkıntı gelsin? Bu Sedat Peker ifşa etmedi mi o kaşmer bunları? O Süleyman Soylu'yu her gün yerden yere vurmuyor mu? Niye ben tutuklanıyorum? Onu anlamıyorum ki.
Niye tutuklanayım yani? Niye gerçekleri söyleyince tutuklanıyoruz? Niye hep birileri seni uyarıyor? Aman böyle konuşma yavrum, şöyle söyleme yavrum, buradan gezme yavrum, bu dövmeyi sil yavrum, saçını böyle yapma annem, bilmem ne. Böyle mi yaşayacağız? Bunlara nesi ya? Bunlara ne? Ya gelin canımı alın. Korktuğum bir şey yok ki. Gel al. Bir can değil mi ya? Ne yapacaksın başka? Ama hukuksuzluktur. Niye kabul edeyim ya? Niye tutuklanayım? Geliyorlar sabahın bir yarısı, tecrübeliyim ben. Ben öyle bilmeden heybeden konuşmuyorum ki. Bir anda kapını kırıp evini başına yıkıp ananın başına basıp babanın başına basıp seni gözaltına alıyorlar. Aldılar. Biliyoruz. Bilmeden boş heybeden atmıyoruz ki. Bak buna rağmen konuşuyoruz. Kaç kişi şimdi yüreğinde hissedecek aynılarını bana yine yapsalar? Bunlar hep işte moral bozuyor. Vicdan kanatıcı şeylerdir. Niye yaşıyorum ben bunu?